Merhaba sevgili dostlar. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah görüşmeyeli iyisinizdir. Bugün ee, sizlerle biraz sohbet etmek istiyorum. Tavşan kanı çayımı aldım. Gerekli tüm donelerimi aldım ve karşınıza geldim. Nedeni ise e, Dilara ablamla biliyorsunuz hastanede e, randevu saatini beklerken ankilozonla alakalı araba içerisinde bir sohbet etmiştik onunla. E, ve bu sohbeti siz için çekmiştik ve yayınlamıştık. E, o kadar çok yorum aldım ki bununla alakalı ve e, benim kaderimi paylaşan o kadar çok e, sevgili dostumla tanıştım ki yorumlarda. Ve ankilozonla alakalı yıllar önce ilk tanıştığımda ankilozon nedir, ne değildir bir sürü notlar almışım. O defterimi buldum, aklıma geldi. Ve ankilozon hakkında biraz sizinle dertleşmek istedim. Sohbet etmek istedim. Biraz bilgi vermek istedim. E, doktorumun adını soranlar var. E, tedavi sürecini soranlar var. Bunlara biraz yanıt vermek istedim. Bir nebze de olsa e, ışık tutmak istedim. Benimle aynı kaderi paylaşan tüm sevgili dostlarıma. Tabii ki doktor değilim ben. Bu işin uzmanı da değilim. Ama ve lakin bu hastalığı yaşayan, birebir deneyimleyen çok uzman bir <laughs> ankilozan spondilit hastasıyım. Bununla alakalı sohbet etmek istedim. Yıllar önce bu hastalığı ilk öğrendiğimde e, kendi çapımda ufak tefek araştırmalar yapmıştım. Şimdi onları okuyacağım size ki hem bilgi vermek adına e, hem o, o zamanlardaki psikolojimi işte biraz paylaşmak istiyorum. İlk önce ankilozan spondilit nedir diye not almışım. Aynen şu şekilde de yazmışım. Edindiğim kaynaklardan. O dönemde hangi kaynaklardan edindim bilmiyorum ama gene internet üzerinden büyük bir ihtimal yaptığım bu araştırmalar. Demişim ki ankilozan spondilit nedir? Evet, ankilozan spondilit halk arasında omurga ya da bel romatizması olarak bilinen ankilozan spondilit bilinen bir rahatsızlıktır. Ankilozan spondilit genellikle genç yaşlarda ortaya çıkan omurga ve omurga ile kalça kemiği arasında eklemi etkileyen ağrılı, iltihaplı bir romatizma türüdür diye bu şekilde bir not almışım. Sırf omurga ve inanın ki e, kalça kemiği değil, ağrılar başladığında, hareket kısıtlanmaya başladığında e, her kemiğinizin om yerleri var ya, şu en küçük parmağınızda bile mecal bırakmıyor. Rabbim kan düşmanına vermesin diyorum her zaman için. Bu arada sizden ricam, siz de lütfen çayınızı kahvenizi alın, ben gibi böyle karşılıklı sohbet edelim sizlerle.
Sonraki e, şeyde de sayfaya geçtiğimde nedenleri demişim. Nedenlerine baktığımız zaman öyle aman aman belli bir nedeni yok bu rahatsızlığın maalesef ki. Her şey genlerle alakalı. Hani bilimsel olarak da şu şekilde okuduklarımı yazmışım. Genetik faktörlerin rol oynamasına rağmen bu rahatsızlığın bilinen bir nedeni yoktur. Spondilit kişilerin çoğu, ancak hepsi değil, H L A B yirmi yedi adlı bir geni taşırlar. Bu geni taşıyan kişiler spondilit gelişme olasılığı daha yüksek olsa da durum belirtisi, durumun belirtisi olmayan kişilerin yüzde onunda bulunur. Yani bu geni taşıyan insanlar illaki ankilozan spondilit hastası olacak diye bir şart kaide de yok. Tamamen bağışıklık sistemiyle de alakalı bir durum bu. Hani ben bu geni taşıyorum, illaki ankilozan spondilitim değil durum. Ama bir tek tabii ki de bu H L A B yirmi yedi testi de yapılıyor. Ee, bu test de e, diğer semptomlarla beraber pozitif çıktığında teşhisi daha rahat koyabilirler. Bende de öyle olduydu zaten. Ki bu H L A B yirmi yedi testiyle alakalı daha net bir şeyle öğrenmek istiyorsanız e, Romatizma T V diye bir yer var. Hala var mıdır? Vardır herhalde. Doçent Doktor Muhammed Çınar diye bir doktor var orada, uzman hekim. E, birebir onun ağzından dinleyebilirsiniz. Hem bu gen hakkında hem de bu genin testi hakkında oradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Çünkü ben ancak yaşadıklarımı anlatabilirim ve doktorlardan duyduklarımı size aktarabilirim. Dediğim gibi bu işin uzmanı ben değilim sevgili dostlar. Ee, sonraki sayfama geçtiğimde de belirtileri demişim. Belli başlı şöyle bir altı yedi tane belirtisi var. Ki bunlar da önemli belirtiler tabii ki. Ee, ilk etapta yirmi ve kırk yaş arasında başlayan bir bel ağrısı. Öyle böyle bel ağrısı olmuyor bu. Çok kısıtlıyor sizi. Hele sabah yataktan kalkmaları var ya, ölümcül oluyor. Ölümcül yani. Uzun istirahat ve uyku sonrasında bel ağrısı ve tutukluk hissi. Gece yatıyorsun, rahatsın, iyisin. Allah'ım o sabah uyanıyorsun ya. Kalkmak istiyorsun, kalkamıyorsun. Sağa dönmek istiyorsun, dönemiyorsun. Sola dönmek istiyorsun, dönemiyorsun. Tüm hareketlerin kısıtlı. Şimdi Allah göstermesin böyle felç olmuş gibi hissediyorsun kendini. Kötü bir hissiyat ya, kötü bir duygu. Nasıl kelimelere dökülür bilmiyorum. Yaşayan bilir, yaşayanlar bilir. Ben hep onu öyle anlatıyorum zaten. Kelimeleri dökemem hiç kolay kolay da. Yaşayan bilir diyorum.
Ağrı ve tutukluk hislerinin fiziksel hareketlerin arttığı dönemde azalması. E, dizel motor gibi. Dizel motorlu sorunun açılıyor arabalarda. Güne hayat normal yaşantınıza başlıyorsunuz. İşte işe gidiyorsunuz. Hareketliliğiniz artıyor gün içerisinde. Aşağı yukarı hareketleriniz, yürümeleriniz vesaire vesaire oldukça bakmışsınız ki gün içerisinde ağrılarınız, o hareket kısıtlamalarınız hafiflemeye başlamış. Biraz önce anlattığım belirtilerden işte bir tanesi şu anda uykudan uyandırı, heh, pardon özür dilerim. Uykudan uyandıracak şekilde şiddetli eklem ağrıları. Gece nöbetleri oluyor arkadaşlar. O kadar güzel uykunda bir uyanıyorsun ki şu omurgan boyun var ya seni hoplatıyor. Kalça kemiğin eklem yerleri seni hoplatıyor. Uykunda öyle bir ağrı hissetmişsin ki artık ağrıdan bitkin düşmüşsün. İnsan uykuda bitkin düşer mi? Düşüyor işte. Bunları yaşatıyor melet. Ve kalkıp evin içerisinde dolanma hissiyatı duyuyorsun. O pek, bir de bir tutukluk hissin var ya. Bir de o yataktan kalkması da zulüm o anda. Hadi kalkıyorsun. Bu sefer dolanıyorsun, ediyorsun vesaire. Zor. Allah benim ve benim gibi olan tüm hastaların şifasını versin diyorum Rabbim. Hareketlerde kısıtlama hissi. Evet, hareketlerinizde kısıtlama hissi başlıyor belli bir süre sonra gün içerisinde. Mesela e, benim teşhis konulduktan sonraki on altıncı yılım e, ister istemez boyumda kısalmalar, hareketlerimde kısıtlamalar, en büyük kısıtlamayı boyun çevremde çekiyorum. Şunu telefon olarak kabul edelim mesela. Eskiden telefonu kulağıma ve omuzuma sıkıştırarak çok rahat şu şekilde konuşabilirdim. Şimdi ise ee, <laughs> olmuyor yani. Olmuyor. Ne yapsam çok zor oluyor. Yani şu, şu hareket olmuyor arkadaşlar. Boyun anca bu kadar gidip omzunuzu yukarı kaldırmanız lazım. Şu şekilde. E böyle de çok canınız yanıyor. Vesaire vesaire. Bendeki belirtiler bu. Artık eskisi kadar önüme dizlerimi kırmadan eğilemiyorum. E, bunun gibi bir sürü bir sürü bir sürü kısıtlamaları var. Bir de bu belirtilerde şikayetlerin üç aydan fazla devam ettiyse o bireyde ve muhakkak muhakkak artık bir romatolojiye, bir romatoloji uzmanına gözükmesi şart. Ekmek su gibi şart yani. Ve omurganın öne doğru eğilmesi yavaş yavaş. Yani Şuradan düşünseniz de siz dik durmaya çalışıyorsunuz ama sürekli şurada bir baskı var. Sizi öne iten. Ve siz o şiddete karşı sürekli şöyle durmaya çalışıyorsunuz. O hissiyatı hissettiğinizse ve bu üç ayı da geçiyorsa artık, bir türlü de geçmiyorsa oradaki baskı, muhakkak ve muhakkak bir romatoloğa, bir romatoloji servisine ve muhakkak, bakın altını çize çize söylüyorum ve rica ediyorum, muhakkak ki gözükün. Bunlar en belirgin belirtileri ilk etapta. Sonrası daha da acıklı. Daha acıklı oluyor, emin olun. Ha, şeye geçmeden evvel bir de e, bu belirtileri hissettiğiniz üç ayda geçti. Muhakkak ki muhakkak zaten romatoloğa gittiğinizde buradaki H L A B yirmi yedi testinin en büyük avantajı bu rahatsızlığı erken teşhis konulabiliyor artık. Ben ilk e, rahatsızlığım başladığında çok zorluklar çektim. Yani gidiyorsunuz doktora, Allah'ım neler neler demiyorlar ki. Yani ağrılısın, kısıtlısın, canın yanıyor, derdini anlatmaya çalışıyorsun. Kan testi, affedersiniz idrar testi, röntgen filmlerin, ultrasonların yok arkadaş yok. Hastalık kendini belli etmiyor. İfade ediyorsun kendini ama sen ne kadar ifade edersen et, vücuttaki o rahatsızlık kendini belli etmediği için çıkan testlerde e, teşhis konulamıyor. Benim teşhisim yirmi altı yaşında kondu kemik taramasında. Anca o zaman çıktı ki ben on sekizli yaşlarda başladı benim vücudumun rahatsızlıkları. Kısıtlamalarım, ağrılarım vesairelerim hepsi. Ne demişim? Tedavi süreci arkadaşlar. Tedavi sürecinde de yıllar önce nasıl not almışım? Ben de sizle beraber an- anılarımı paylaşıyorum hastalıkla alakalı. <laughs> Tıp uzmanları tarafından e, en yaygın olarak non-steroid, anti, anti-inflamatuar gibi ilaçlar kullanılır. Bu ilaç türleri bireyde görülen inflamasyonu, ağrıları ve sertliği hafifletebilir ama geçirmez diyor. Aynen de bu şekilde. Şimdi de araştırsanız aynı sonuçları elde edeceksiniz. Ee, inflamasyon içinde not almışım hatta. Bağışıklık sisteminin organları enfeksiyonda ve yaralanmalarda korumaya çalışması esnasında meydana gelen bir olay imiş. Zaten bizim rahatsızlığımız da e, bağışıklık sistemimizin yaptığı bir rahatsızlık. Bu sebepten de nedeni de belli değil. Nedeni belli olmadığı için, vücudun kendi ürettiği bir şey olduğu için, bağışıklık sisteminin kendi yaptığı bir e, durum, bir etki olduğu için de sonuca da varamıyor.
Dünyadaki tüm proflar, doktorlar, işte tıp, tıp dünyası sonuca da varamıyor maalesef. Ama işte baskılayıcı ilaçlar, e, egzersizler vesaire vesaire gibi etkilerle en azından eğilmeyi geçleşe, çok geç duruma getirebiliyorlar omurgadaki eğilmeyi. Ve biraz da insanın kendisini sevmesiyle de alakalı tabii bu. Kendinizi seviyorsanız her türlü size faydalı olan her şeyi yaparsınız. Ben çünkü bu dönem çok boşladım. Çok boşladım. O da benim çok büyük bir kaybım. Kendime ve kendime yaptığımda ayıbım yani. Size de itiraf edeyim bunu. Evet, daha sonrasında yüzmek arkadaşlar. Yüzmek bu rahatsızlığın en büyük ve en büyük ilacı. Çünkü yüzmek tüm eklemleri, kemikleri ve tüm vücuttaki kasları çalıştıran bir spordur. Suda e, eğer yüzmeyi biliyorsanız, yüzmeyi bilmiyorsanız bile e, boynuzun yettiği yerdeki havuza ya da deniz kenarında oturun, kalkın, cıbıldanın, bir şeyler yapın, dalın, çıkın, bir şeyler yapın ama suda bir şekilde hareket yapın yani. En az yarım saat suyla hareket edin. Ne bileyim, hoplayın, zıplayın, bir şeyler yapın. Yüzmeye çalışın. En güzel ilacı bu. Ayrıyeten tabii ki hastalığın şiddetine göre e, ankilozon rahatsızlığına sahip olan ben gibi kişiler e, şöyle bir rehbere sahip olmalılar. Bakın. Bu ankilozon egzersizleri. Tabi bu ankilozon egzersizleri de ankilozonun şiddetine göre değişiyor. Şu anki e, benim egzersizlerim değişti maalesef ki. E, son tetkiklerimde ise üzülerek söyleyeceğim ki yüzde altmış oranında hareket kısıtlılığım artmış maalesef ki. E, D vitamini eksikliğim çıktı. Kanda eksiklik çıktı. E, bunların şimdi tedavisine bakacağım yavaş yavaş. Ki ama bu egzersizleri hiçbir zaman ben gibi boş verip yapmamazlık yapmayın. E, zaten buradaki tüm tekrarlar diyor ki bir sabah bir akşam. Kendinizi seviyorsanız yapın arkadaşlar. Ben artık sevmeye başladım çünkü. Yıllar öncesinde ilk bana verilen iğne Himura'ydı. Himura'da çok mutlu olmadım. Ee, bunu doktorumla paylaştıktan sonra zaten Himura'yı değiştirdik. Ee, o süreçte de biraz ara verdim. Süreçten sonra tekrar doktoruma gittiğimde <coughs> çok pardon, Enbrel, şu anda kullandığım, haftada bir kendimi uyguladığım Enbrel bu iğneyle Tedavim süreci devam ediyor. Bu da son üç aylık e, kürümü kullanacağım. Önümüzdeki üç ay kontrolden sonra biraz daha e, ilacın nasıl desem etken maddesi değişecek. Biraz daha ağır ilaçlara geçeceğimi söyledi doktorum. E, bu kürde de çok rahat ettiğimi söylediğim için tekrar son kez bunu yazdığını belirtti bana. Doktorum da bu arada onu da söyleyeyim. Bu arada çayınızı içmeyi unutmayın lütfen. Ben Antalya'da Akdeniz Üniversitesi e, Tıp Fakültesi'nde e, romatoloji profesörü İlhan Sezer'le e, bu konuyla alakalı ondan yardım alıyorum. Ki yıllardır da ondan yardım alıyorum. Daha öncesinde Antalya Araştırma Hastanesi'ndeydi. Profesör olduktan sonra Akdeniz Üniversitesi'nde öğretim üyeliğine geçti. O neredeyse ben de oradayım tabii ki. Yorumlarda Azerbaycan'dan, efendime söyleyeyim, farklı farklı yerlerden doktor ismi soranlar var bana. Sevgili dostlarım, sonuna kadar şu an tedavi olduğum profumu, profesörüm İlhan Sezer'i tavsiye ederim. Tekrar söylüyorum. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Romatoloji Bölümü Profesörü İlhan Sezer. Kendisine görüşmek isteyenler Antalya'ya geldiklerinde Akdeniz Üniversitesi Romatoloji Bölümünde kendisini bulabileceklerdir. Ee, bunu da buradan belirtmiş olayım. Çünkü soruyorlar. O arabada çektiğimiz sohbetten sonra e, çok pek çok yorum aldım. Buradan tabii hepsini ayrı ayrı orada uzun uzun yazamadım ama buradan herkese şu cevabımı vereyim. Her hastalığın başında arkadaşlar bu ankilozan olmuş, başka bir şey olmuş, o olmuş, bu olmuş, A olmuş, B olmuş. Her şeyin başında hayatı sevmek var. Neden kanalımın adı Hayatperest? Perest, ileri derecede sevmek anlamına gelen bir kelimedir. Hayatperest de hayatı sevmek anlamına gelir. Ben gerçekten hayatı seviyorum. Bunu da anladım son dönemlerimde. Ee, ya da yaş arttıkça mı hayatı çok <laughs> sevmeye başladım onu da bilmiyorum. Yaşlılığa mı bağlı bilmiyorum ama e, hayatı sevdiğiniz sürece, kendinizi sevdiğiniz sürece inanın ki e, Rabbim hastalıkları veriyor, vermiyor değil insanoğluna, biz insanoğluna ama bununla beraber çözümlerini de veriyor. Devalarını bir şekilde nasip ediyor. Biz sadece insanoğlu olarak doğru yerde doğru insanlarla muhatap olursak ve doğru yerde doğru uygulamaları kendimize uygularsak ve bunu doğru analiz edip de hayatımıza geçirirsek emin olun hiçbir şey dünyanın sonu değil. Hem de hiçbir şey.
Ee, bu hastalığı evet yaşıyorum. Bu hastalıkla yaşamayı öğrendim. Ama yaşamayı öğretmen, öğret-, öğrenmektense bu hastalıkla ya da her hastalıkla savaşmayı öğrenebilmek önemli olan. Ki şükürler olsun ki ben yaşamayı da öğrendim, savaşmayı da öğrendim. Buradan bütün ankilozonlu dostlarıma e, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Rabbim her birimize ayrı ayrı devalarımızı nasip etsin ki her hastalığında. E, ne diyeyim? Kendimize iyi bakalım. Çünkü hepimizden birer tane var ve dünyaya bir kere geliyoruz, bir kere yaşama şansımız var. Ee, bunu da oflayarak, püfleyerek, tıslayarak, ıhlayarak değil de elimizdeki imkanlar neyse kabullenerek ve her aldığımız bir gram nefesin bile değerini bilerek öyle yaşayalım diyorum. Ne diyeyim? Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana vakit ayırıp videoyu izlediğiniz için ayrıyetten teşekkür ediyorum. Kanalımı ilk defa izleyenler için de lütfen abone olmayı unutmayın. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Esenlikle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.